Bursa'dan İznik'e yolcu taşıyan minibüs şoförü, her zamanki gibi seferini yapar. Yolcularını birer birer indirir. Sonunda araçta kimse kalmaz. İznik'e doğru sakin bir şekilde yol alırken, yol kenarında beyaz gelinlik giymiş bir kadın görür. Gelinliğiyle öylece yol kenarında durmuş, sanki birini bekliyormuş gibidir. Şoför şaşırır ama aracını durdurmaz. Kim bilir kimdir? Bu saatte burada ne işi var? Diye düşünür. İçinden de biraz ürperir. Çünkü ortalık tenhadır. Gece karanlığı çökmüştür. Yol sessizdir. Gelinlikli bir kadının bu halde yol kenarında belirmesi ona tuhaf gelir. Bu yüzden onu almaz, basar gider. Biraz ilerledikten sonra refleksle dikiz aynasına bakar ve o an nefesi kesilir. Az önce yolda gördüğü gelin, minibüsün en arka koltuğunda oturuyordur. Yüzü bembeyaz, hareketsizdir. Şoförün kalbi yerinden fırlayacak gibi olur. Direksiyonu neredeyse elinden bırakacak hale gelir. Gelin, yavaşça başını kaldırır ve gözlerini şoföre diker. "Sen beni almadın ama ben bindim." Şoförün dili tutulur. Ses çıkaramaz, ter içinde kalır. Ne yapacağını bilemez. O yolculuk bitmek bilmez. Ertesi gün, korkuyla soluğu köyün hocasında alır. Başına geleni bir bir anlatır. Hoca ise derin bir iç çeker ve şöyle der. "O gördüğün gelin, yıllar önce İznik'te düğün gününde kaza geçirmiş. Gelin arabasından inerken karşıdan karşıya geçmek istemiş, tam o sırada bir İznik minibüsü çarpmış. O günden sonra da onun ruhu sadece İznik minibüslerine görünür. Sana görünmesi boşuna değil. Bu onun hala huzur bulamadığının işaretidir." Şoför o günden sonra direksiyona her geçtiğinde dikiz aynasına bakmaya korkar olmuş. O gelinin hayali her gece gözlerinin önüne gelir. Yolcuların arasında oturuyormuş gibi hisseder. Ve İznik halkı arasında bu hikaye dilden dile yayılmış. Denir ki, geceleri o yolu kullanan minibüsçüler, hala arada sırada beyaz gelinliğiyle yol kenarında beliren o kadını görürmüş.